Ha dur dur dur. Önemli olan sendin değil mi? Bu. Bunu ben yapmadım. <laughs> Bilerek yapmadım. Yani cidden söylüyorum, bilerek yapmadım. Sen nereden çıktın? Hoppa. Hop dur. Yağma. Yağma deyince şey gibi hissettim. <laughs> Assassin's Creed 3'te. Yağma. Uf. Hayır ya, ananı sikeyim ya. <laughs> Ya hadi bunu yapmamız lazım ya. Ha ne oluyor ha? Ne hemen ne oluyor? Anasını satayım. Bom. Ha tamam, patla sen. Sen ölsene bir. Za. Oh! <laughs> Za bu sefer bu kişi yaradı. Hop böyle. Şurada sanki iki tane şey var. Şöyle de yan bir sen. Ben böyle atla. Sen nereden çıktın? Bu anın yaz sen.
What's going on? Who's shooting? Take cover. There's an intruder. Get in there. Taking fire.
Al işte, oha. Oha sen var ya, Kobe Bryant'ı bırak, Dwyane Wade'i bırak. Hatta yani neydi bunun adı? Michael Jordan'ı bırak. Yani hepsinden iyi basketbolcusun. Senin burada ne işin var? Uh-oh. Demek ki bunun maaşı daha yüksek. Abi maaşı yüksek olsa ne yazar? Şuna bak, adam bilinmeyen bir evrende bilinmeyen, ne yaptığı belli değil yani. Hop. Geber. Za. Geber artık, geber. Şimdi seni bir yakacağım var ya. Çıksana hadi. Götün yiyorsa çık. Dur şimdi o çıkacak. Yanıyor mu? Ah al. Oradan inceden vurdum, gördün değil mi? Ölmüşsündür. Ah yanarsın öyle. Al. Ah düşene bir tekme de benden. Şimdi şuradan bir piç çıkacak. Ha sen daha demin beni öldürmüştün değil mi? Senin bütün bedenini lootlayacağım. Ya ama.
Gel hadi çık çık lütfen. Of, bunu bilerek vallahi yapmadım. Sen dayan. Hadi şuradan hızlı hızlı çık. Ne yapıyorsun? Hızlı hızlı çık derken kırıyordun lan şeyi, yolu. Ops ops. Oh, sanırsam kurtuldum. İnşallah yani. Oha, ne yaptın sen? Eyvah, adam mutant, yani mutasyon geçirdi. Uh-oh. Nerede? Harbi bu adam nerede lan? Ne yapıyor bu salak? Yan artık be. Oh. Yeminle içim rahatladı yani şu anda. İnşallah bir ipnelik falan çıkmaz da. Ha tamam, şurası işin sonucunda. Oh. Oh vallahi oh.
Alex, what kind of trouble have you gotten yourself into?
Bu araba mı? Kitap. Tamam tamam. 2 saat bir de onları mı okuyacağım lan? Çılgın mısın sen? Nereye? Ha, oraya gideceğiz. Keşke daha önceden deseydim buraya gideceğimi. Şuradan yüzerdim lan en azından. Lay hop. Güneşini gözüme gözüme vuruyor. Aim shot bomb. Yani milyonlarca kilometre uzaktan adam aim atıyor. Şuna bak. Benim 5 metreden attığım aim ne ki? Bak puf headshot. Puf headshot. Puf headshot. Puf, triple kill. <laughs> Artı headshot. O kadar ses yaptım.
Stable ship. You two, go restack that cargo for transport after you finish with that.
Siz ikiniz. Uh-oh, ben yokum. Oha. Aa!
I'll show you what the rat can do!
Shit. Bye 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 bye. Ben yokmuşum gibi davrandım. Hop. Hop. Ha? Ama headshot atınca ölmen gerekiyordu. Of. Adam
That hurts, huh?
Uh-oh.
Get in there. Okay.
Dur sizi bir ben yok edeyim de. Tamam, şimdi bu kankayla ikimiz. Adam bildiğim metal giymiş lan. Patlayıcı patlayıcı bir şeyler var mı?
You waste your ammo.
Yan. Hop. Mermimi harcıyorum. Farkındayım.
I'm gonna catch you, little rat!
Hop hop. Yes. Ha ha. Şu anda yüz ifademi görmeniz lazım da. Düğme bir neydi lan? Ha, E'ymiş. Bu iş biraz kafamı bozdu ya. Açıkçası pek beğenmedim şu işi. Alex'i bul. Biz bu tekneyle mi gelmiştik ya? Yoksa daha deminkiyle mi? Aynen bu. Bak. Sam. Ve ben. Sam ve ben. Of. İlk yaptığımda bunu en son gemi batmıştı.
So much has happened.
Where's the rest of the crew? Down below. They went after a survivor. They found someone alive? Yeah. We caught him in the water sneaking aboard. But he escaped alone. The ship is...
Sen nereden çıktın? Of. Başka var mı? Merhaba. Ben geldim. Şurada bir şey var. Bu ne lan? Iy.
Alex! Are you in here?
Lara! I'm down here!
Come on. Ah! God damn it, ow!
Of, elektrik çarptı lan. Söylesene elektrik var diye.
Lara! What are you doing here?
Ne yapayım gerizekalı, seni kurtarmaya geldim.
Are you all right?
Memnun da edemiyoruz ya. Nasıl gireceğiz lan oraya?
Doesn't look good.
No! Damn it, the door's blocked.
Şöyle mi?
Just hold on.
<coughs> Ölüyordum.
I'm going to get you out of there.
Okay, just hurry.
Ya, çarpılıp duruyoruz lan. Nasıl gideceğim lan ben oraya? Bu ne ya?
Lara, the hook's on a track. Use it to move the wires blocking the door.
Ya bak çarpıp çarpıp duruyor. Harry Potter kılıklı. Ne yapacağımı söylesene. Ya. Ha. İşe yaramadı. Geri mi gitsem? Bizlere yok. Ya yine yaptık ya işte.
Lara, the hook's on a track. Use it to move the wires blocking the door.
Ha şuraymış lan.
Damn it. The track's blocked.
Oha.
<sighs> If I could get up there somehow, I might be able to clear it.
Dur. Şimdi. En sevmediğim şeyler puzzle. Bu oyunda puzzle en sevmediğim şey. Size bakın, yemin ediyorum bu oyunda puzzle'dan başka hiçbir şey yani bir tek puzzle'ı sevmiyorum zaten. Biraz fazla gittik sanki ya. İşte bu be. Şimdi in Lara, in. Aslında bak bu şu anda yaptığımız şey Tomb Raider'ın kendisi. Çünkü Tomb Raider bir puzzle oyunu. Yani böyle aksiyon oyunu değil. Sevenleri onu puzzle oyunu olduğu için sever. Yes, bak kurtarmaya geliyorum. Seni.
Lara, I'm sorry for dragging you into this mess. I don't know what I was thinking. Coming out here.
Ya 2 dakika sus. Geldim bak.
Thought I could be the star of my own goddamn movie.
Bu hangi tuştu? F'ydi.
This doesn't work out like that.
Neredesin?
Okay, got it.
Ulan yine aynı yere geldim. Hay şansını sikeyim.
Alex! Alex! Oh God, I've got to get in there. Alex! I'll have you out of there soon. All right, now to clear the way.
Ya hakikaten ben ne yapacağım şimdi? Ya çarpıldık yine ya. Şu bizim bir daha bir işimize yarayacak gibi geliyor bana ama. Hop. Ne olacak acaba? Ha, bunu beklemiyordum. Şimdi onu koparacağız. İşte bu ya. Var ya, bu akıl bana biraz fazla, biliyor musunuz?
Oh, Alex. You got the tools.
Finally, I impressed you.
Let's get you out of here.
Oh, God.
Oh, sorry, sorry.
Well, that looks like my dance career is over. <laughs>
What are you doing?
Hadi lan.
You'll kill us!
I'm not gonna make it out of here, Lara. Take the tools.
Not without you.
How often does a guy like me get to be a hero? Nowhere to run! The others are counting on us. Go! Now!
Hayır. Oh iyi güzel.
Alex!
Hay yine başladık ya. Tam dedim puzzle var. Güzel. Hop. Hop bir dik ayağı filan. Düğme bir. Hop. Ha? Oha! Oha, bu çok iyiymiş. Bunu iyi ki bulmuşum lan. Öldün mü? Hah iyi. Lara'ya bakın, öpen en son kişi şu anda suyun altında. Ben hariç. Eve gelince bunun hesabını soracaksın Lara. Çok sevdim ben bunu ya. Hadi yenebilirsin. <laughs> Bu tur bu kadardı. Şimdi şuraya. Hop. Hop! İşte bunu seviyorum. Oha! Oha, birazcık daha geriden başlatabilir miydin? Ha? Yağ yapmak istiyorum da yani. Karın kasları filan. Anladın. Hop. Şimdi buradan ne yapsam? Şöyle bir geleyim. Lara beni çok korkutuyorsun. Benim... Al işte. Al işte. Allah'ım sen beni nelerle sınıyorsun. Al işte ya. Al. Ha, bu son deneme. Eğer bu denemeyi başarırsam karşıda videoyu bitireceğim. Eğer başaramazsam videoyu burada bitireceğim. Ha evet, affetmem. Şöyle deneyeceğim. Ha. Tamam. <laughs> Demek ki karşıda yapacağız. Burası neresiymiş ya?
Bilerek yapmadım. Senaryo gereği miydi acaba bu?
Old logbooks.
Bir bunu bulmak için mi? Hadi be canım. Yapma bunu.
Ancient ruins in the old base. Control over the storms. I need answers.
Bu ne? Ha, şunu insan sandım lan. Sandalyeymiş. <laughs> Neyse. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenirseniz likelamayı ve en önemlisi kanala subscribe olmayı unutmayın. Biz yeni videolar çekene kadar. O zamana kadar iyi skorlar. Bye.